Efendim, ilim ne zaman meleke haline gelir? İlim meleke haline gelmez. İlim daima inkişaf etmek ister. Yani ilim maluma tabidir. Malumatı arttıkça ilim inkişaf etmek istidadını gösterir. İlim maluma tabidir. Yani ilim bir yerde durmaz. İlmin varsa daha ziyade olur, daha ziyade olur. Çünkü o ilim malum haline gelir. Onun üzerine yeni şeyler ilave olur. İlim ile meşgul olmak çok faziletlidir. Yani alim işin hakikatini elinde tutandır. Velayetle ilim tartılacak olsa ilim ağır gelir. Hak ilmin yanındadır yani. Hak alimin yanındadır. İlim her şey mahiyet ve istidat itibariyle ilme bağlıdır. Bilhassa ahir zamanda insanlar bütün kuvvetiyle ilme dökülecektir. 20. sözde öyle diyor. İnsanlar ahir zamanda bütün kuvvetleriyle ilme dökülecektir. Hüküm ve kuvvet ilmin eline geçecektir. Tabir böyle. Hüküm ve kuvvet ilmin eline geçecektir. Onun için ilim işin aslıdır yani. İlimsiz hiçbir şey olmaz. Farz içinde farz ilimdir. Farz içinde farz ilimdir. İlim içinde farz ihlastır. Farz içinde farz ilimdir. Namaz farz mıdır? Farzdır. O farzın içinde farz olan nedir? O namazın nasıl kılınacağını bilmektir. İlimdir yani. Namazı nasıl kılacağını bilmezsen, orucu nasıl tutulacağını bilmezsen, neyi bozar, neyi bozmaz bilmezsen nasıl tutacaksın? O halde farz içinde farz ilimdir. İlim içinde farz ihlastır.